Aklına geliyor muyum? Özlüyor musun beni? Geceleri gözyaşlarımla seni özlediğim gibi özlüyor musun beni? Seni özlediğim gibi sabahları telefonuna bakıyor musun? Ya da kapımı gözlüyor musun karanlık köşelerde? Gezdin mi sokağımın her köşesinde? Sığındın mı üşümemek için bir kahveye? Sigara kokusu sindi mi hiç üstüne? Hasretin hırkasını giydin mi hiç üzerine? Onu söyle.
Aklına geliyor muyum? Bekliyor musun beni bir otobüs durağında? Tam film izlediğimiz sinemanın karşısında. Metro çıkışı veya o huzur bulduğum hastane yolunda. Hep hastayım derdin. Sensiz üşüyorum derdin. Üşüyor musun şimdi? Konuşsana. Kim seni böyle sever ki? Kim?
Aklına geliyor muyum? Görmek istiyor musun beni? Gecenin bir yarısı kalkıp isyanlar içinde yastığınla, gözyaşlarınla ne yemek ne su. Acıkıyor musun bana? Söylesene, ölüp ölüp diriliyor musun yokluğumda? Bana da anlat, nasıl başa çıkıyorsun vicdanınla? Kalbinde yaşatıyor musun beni? Aklına geliyor muyum? Onu söyle bana. Onu söyle.
Aklına geliyor muyum? Sen de beni, benim seni sevdiğim gibi seviyor musun? Onu söyle bana.
Aklına geliyor muyum? Onu söyle bana.